Vallahi. Oğlum Hasan abi videoya giriş yapamadı ya. Videoya giriş yapamadı. Utanmadınız mı hiç?
Arkadaşlar Hasan abi abone olmayı unutmayın.
Aramızdan ben ve Apollo.
Tamam tamam.
Dur abi. Tamer mikrofonun açık ya.
İnandım inandım tamam.
Hadi be.
Ya Tamer ya.
Abi tek başıma kazandım. Tek başıma kazandım ya.
Ya ben Emirman'dı benim arkamdan gelen Ahmet. Emirman'dı.
Güveniyorum ki gel Memo'yu atalım. Değilse Tamer abi atalım bitirelim. Gel bak.
Ay beni atıyorsun bitiyor zaten.
Oğlum ben sana güvenmiyorum ki.
Ben sana çok güveniyorum.
Bitmez. Şu an bir tane impostor var. Birebir kalınca bitiyor.
Tamer sence kim?
Ya ben senin yanındaydım.
Ya bir şey söyleyeyim mi arkadaş? Bu kadar uzamasına bile şaşırdım. Yuh ya.
Ben de abi.
Ya şu Tamer. Tamer çocuğum.
Çat kesiyorum.
Ulan videodayım ilk beni nasıl öldürüyorsun?
Tamer özür dilerim.
Neler söyledim izlersin var ya neler söyledim sana.
Ama ilk <laughs> ilk sen çıktın karşıma.
Böyle bir şey yok.
Batu abi, Batu abi bir, bir açıklama yapsın. Batu abi dinleyelim önce.
Oha double kill.
Ne?
Kapattık. Ahmet dur. Artık bana suç atmayın lütfen bak, imposter değil. Navigasyon ça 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 ça. Ümit abi buralarda fazla geziniyor. Ümidi buralarda fazla geziniyor benden söylemesi.
Güven
Yalnız bir şey diyeceğim. Yalnız bir şey diyeceğim. Rutin e, katil değil. Sen dedi ki ya Ozan katil ya Rutin. İkisinden biri gördüm dedi.
evet,
Adam gördüyse, kesildiyse bence Ozan. Ki bence doğru karar verdim de.
Ozan Hala ya.
Aa nasıl ya? Ozan'a verseydiniz. Yenildik Ya.
Bakalım kardeş.
Aga ben değilim be. Sugar easy win. Hadi bakayım.
Ya ya dedim. İki o ne?
Yemin ediyorum ya.
Fatih dayı.
Abi
EMİRMAN. Bak bir dakika. EMİRMAN.
Ne?
Yani size diyecek bir şey bulamıyorum. Kameradan gördüm diyorum. Ben ne kadar anladım.
Efendim Ümit abi.
Ben niye anlamıyorum biliyor musun? Rutin diyor ki kameradan gördüm. Abi niye inanmıyorsunuz?
A abi ben inandım, Ozan'a verdim. Üç eldir Ozan'a veriyorum.
Vallahi üç eldir başkasına ata ata bir hoş oldum Ozan ya.
Ben niye güvendim ya?
Fatih dayı.
Ah bir impostor olacaktım var ya. Bir kesecektim, Ozan'la gidecekti. Öf.
Kırılmış boğazım.
Şimdi Mervan abi öyle bir suç atacağım ki. Evet. Hazır mısın? Geliyor geliyor.
Bu arada katile söylüyorum, keşke Berke'yi öldürmeseydin, zaten tek şüphe ondaydı.
Şimdi bir şey diyeceğim. Ee, Mervan abi nerede buldun sen?
Ee, Medok, medik odasında.
Ee, medik odasında. Ben security'deydim. Kameraya baktığımda bir, bir tek Mervan abi oraya girdi ama hayırdır abi?
evet,
Sence bir var mıydı?
ya İstiyorsanız beni atabilirsiniz ama eğer yanlış kişi atarsanız katil otomatik kazanıyor. Onun haricinde...
Zaten bak, her Her türlü vermek zorundayız birisi oy çünkü ka mantıksal katil kazanacak.
bir dakika. Evet, düzgün düşünmemiz lazım. lütfen. evet. Silencer neredeydin abi?
ben, Ben, ben kendi
ben sağdayım direkt. Navigasyonda elektrik görevini yapıyordum.
evet, Aynen aynen. Navigasyonda uzun bir süre Salister oradaydı, tamam mı?
Evet.
İlk önce e, içerideydi. Ondan sonra kablo görevini yaptı benzin odasında. Ama Emirman'ı hiçbir zaman görmedim ben Emirman
ee, biz adminde birlikteydik yalnız abi.
Hayır abi,
Emirman sen neredeydin? Emirman sen
abi adminden aşağı indim, elektrik odasından geçtim, security'ye girdim, kamerayı açtım, Mervan abi kafeteryaya girdi aşağıdan. Daha sonra Medbay'e girdi, bir anda rapor ekranı geldi. Ben sadece Mervan abi gördüm.
ben bir şey Ben bak ben kendi tahminimi söylüyorum. Bence Mervan.
evet,
Neden biliyor musun? Çünkü beni en son izlerken EMİRMAN izliyordu yani kamera. Çünkü kamera çalışıyordu.
Aynen öyle.
Ve kendi düşünüyorum EMİRMAN çok chill takılıyor.
Evet,
EMİRMAN olduğunu düşünmüyorum ama
Ben Mervan abi ne ben çünkü tek Mervan abi gördüm
ben
ben de Düşünüyorum ya.
oraya giderken. Vallahi tek Mervan abi gördüm.
Ama bir şey ben Oy verirken çok ciddi düşün. Çünkü Bir de şöyle bir şey var bak, uzun bir süre uzun bir süre biz ikimiz senin yan, yan yanaydık ve ben seni çok rahat öldürebilirdim.
evet işte ya.
Ee, abi,
Eğer katil olsaydım öldürmedim.
Abi benim diyorsun sen adminle de birlikteydik
ama bak, görev yapıyormuş gibi gördüm evet admin odasındayken ama bilmiyorum ya abi çok kararsız.
Ben tek Mervan abi gördüm.
ben Çok, ben seni çok rahat bir şekilde öldürebilirdim. Özellikle EMİRMAN da ortalıklarda yokmuş. Onu hiçbir şekilde görmedim ben. Aynı aynı zamanda da bilmiyorum abi. Bence yalan söylüyor.
şey, Şöyle düşüncem var.
Eğer yukarıdan...
Mervan bu kadar atak yapıyorsa Mervan şüphelidir. Çünkü bak, yani
Bence de Mervan tek başına gerçekten tek başına.
evet, Ama çok savunuyorsun şu an. Bilmiyorum abi, ben Mervan Mervan,
ama nasıl savunacağım başka? Bir de şöyle bir şöyle bir mantıksızlık
altı saniye.
Evet. Mervan hakkını
Ama sen bilirsin, tamam.
üç üç
Mervan hakkını helal et.
Bak görürsün EMİRMAN.
Ciddi misin hakkını
Ya Fuat.
Fuat harbi salaksın Fuat.
Basit yani.
Oğlum ne bileyim.
Kendisini savunuyorsa.
Emirhan keşke Berke'yi öldürmeseydin.
Ama çok atak çıktı kardeşim.
Abi tek-
tanımıyorum ya.
Helal olsun EMİRMAN.
tek başına.
Emirhan- Ya Hasan abi seni ilk başta ben
Helal olsun abi, helal olsun.
Hasan abi-
söylüyorum bana.
Bak, şimdi ben Mervan'ı tanımıyorum abi. Yani tanısam mesela yakından anlardım Mervan'ın bu atakları gerçek olduğunu. Tanımadığım için bana biraz yapay bir geldi. Ne bileyim abi.
Hasan abi yine ilk kestim.
Beyler rica ediyorum katil olan ilk başta Hasan abi öldürsün.
Yani-
Okey.
Hmm, kim gitti?
Abi, E,
Apollo.
Apollo gitti.
Bak Selim abi kesin
Şeyle beraber içeri girdik ya.
Aynen. Biz Ümit'le elektrik
Aynen aynen. Ben de yanınıza geldim zaten.
Ahmet Reis yanımızdan geldi. EMİRMAN
Batu abi de kam- Kameradaydı.
Batu, Batu kameradaydı. Benle birlikte.
Evet abi.
Batu abi beni görmüştür.
Ee,
Matt Bey'den çıkıp kameraya doğru yanına gelmiştim. Eğer izliyorsa beni. Matt Bey'den çıktım, kameraya yanına geldim. Eğer gördüyse.
Ee, ya ben şimdi EMİRMAN, EMİRMAN ve Ahmet Reis.
Ben, ben Ahmet Reis olduğunu düşünmüyorum. Ben Emirman'dan çok şüpheleniyorum. Hiç konuşmuyor. O impostor olduğu zaman böyle kendini unutturuyor.
Evet.
Yo, az önce de imposterdın, birbirine düştünüz abi.
Bak, na- nasıl-
Ya şimdi bak,
Yani konuşuyorum ben.
Unutturuyorsun.
Batu Ümidi değil. Ahmet Reis reportlamış.
Aynen.
Yani burada Emirman'a biraz ağırlık vermemiz gerektiğini düşünüyorum.
Ee,
Bence bir katil kaldı. Diğeri de bence Emrecan'dı bu arada.
Aynen kesin Emrecan'dır canım.
Bence-
Ümit abi ben e, nasıl reportladığımı söyleyeyim. Şimdi siz ikiniz iç içeydiniz. Ben dedim şimdi iç içe girersem bunları e, birisi öldürürse yine yakalayamam.
Aynen.
Dışarıda doğru e, dışarı doğru da duracaktım böyle. O ara gide, yani dışarı doğru çıkarken biraz- report.
Ya bende de zaten report düğmesi yandı elektriği tamir ederken de basmadım ben. Bir bakayım diye.
Hmm.
Ben işte ondan sonra reporta bastım.
Nerede tam olarak ceset nerede buldunuz abi?
Şey, e, elektriğin sa- biraz e, sağ bizim sağında yani elektrik görevini yaptığımızın biraz sağ tarafındaydı.
Elektrik.
Şimdi biz kamerada izlerken Apollo en son koridordan aşağı böyle bir dans yapıyordu koridorda.
Ben-
Aşağı indiler.
Apollo ile EMİRMAN bayağı yan yanalardı.
EMİRMAN, Aynen. Ben Emirman'a
Apollo ile EMİRMAN bayağı yan yanalardı. Emirman'ı asalım ya. Ki
Aynen.
Abi e, peki asın abi beni.
eğlence olsun. Zaten bir, zaten bir tane bir- eğer o değilse Batu. Yüzde yüz.
Yok yok abi ben e, Selim abi
Yani Batu'ysa bilmiyorum.
O zaman Batu.
Ben ikinci imposterdum değil mi abi? Okey, Emrecan iş ortağıydım aynen.
EMİRMAN değilse Batu.
Kolay gelsin.
Everybody gentleman'e. Vay be!
Ahmet
Ahmet kendine çirkef herif.
Zaten geçen yalan info verdi de beni gördüyse Batu abi falan dedi.
Vay
Ben orada konuşamadım.
Oha. Batu vallahi sana atıyordum, kusura bakma.
Geçen mi?
Hayır bendim bendim. Beni buldu.
Emirman'la ama. Ya, ya.
Oo. Ya Ümit abi şansına buldum var ya, beni salladı tuttu ya.
Ya
Emrecan çok bir şey imposter gibi oynuyor.
Abi bilmiyorsun.
Ya. E, Emirman'ı ben yakaladım.
Oyun bitecekti Emrecan, niye görevleri yapmadın?
Emrecan Emirman'ı ben yakaladım.